Beni konuk alacaktı. Teknik nedenden dolayı Figen Hanım bana konuk oldu ama tabii ki soruları yine Figen Hanım soracak. Buyurun Figen Hanım.
Tekrar hoş geldiniz Erkan Bey, öyle açalım o zaman yine de olsun.
Evet, evet.
Sisteme uygun olalım. Ben size konuk oldum ama olsun, değişik oldu. Bu da değişik bir şey oldu.
Evet.
Şimdi son zamanlarda herkesin elinde yine cep telefonları zaten vardı. Ama biz bu cep telefonlarından tam kör olmak üzereyken bir de coin diye bir şey çıktı ve şu anda herkes elinde cep telefonu coin takip ediyor. Bu coin bizi koyun sürüsü gibi böyle aldı götürdü. Herkes bunun peşinde. Bu neden ihtiyaç olarak çıktı? Öncelikle ne demek tam olarak coin, kripto para belki diğer adıyla ve hangi ihtiyaçtan dolayı ortaya çıktı? Önce bunu bir güzelce öğrenelim.
Tabii, tabii. Meseleyi anlamak için gerçekten bu sorudan başlamak gerekiyor Figen Hanım. Çok teşekkürler. Şimdi kripto para nedir? Bunu anlamak için de arkasındaki teknolojinin ne yaptığını bilmek lazım. Yani blok zincir teknolojisi ya da İngilizcesiyle blockchain teknolojisi nedir, ne yapıyor? Şimdi blok zincir teknolojisi ki Bitcoin'i icat edebilmek için icat edilmiş bir teknolojidir bu. Bizim veri işleme konusunda dünyada şu anda kullandığımız bütün sistemleri değiştiren yepyeni bir sistem. O yüzden de devrimci bir sistem. Yani bilgisayarların birbiriyle iletişim kurması alanında yapılan çalışmalarda bir devrim. Peki bu devrim ne işe yarıyor? Bizim şu anda kullandığımız bütün sistemlerde bilgisayarların veya bilgisayar programlarının işlediği veriler, işte görüntü, sayı, kelime, neyse, ses, fotoğraf, bunların hepsi merkezi bazı yerlerde tutulur. Bunlara da işte server deniliyor, işte sunucu. Mesela biz şimdi Instagram'ı kullanıyoruz. Ne sizin telefonunuzda ne benim telefonumda görüntülerimiz, seslerimiz tutulmuyor. Bunlar Instagram'ın merkezi serverlarında tutuluyor. Bunun da sebebi şu, çünkü telefonlarımızda tutulursa bu veriler, telefonlarımız çok yer kaplar orada ve ne olur? Ağırlaşır, yavaş çalışır. Hızlı çalışıyor bu şekilde sistem. Ama tabii bunun zararları var. Bir, Instagram'ın o merkezde tuttuğu verilere bir şekilde birileri erişirse orayı kapatabilir. Ne oluyor? Arada sırada Instagram bile çöküyor. Yani milyarlarca dolarlık şirket.
Yakın zamanda bunu mesela WhatsApp ve
Evet. Evet, evet. Dönem dönem hatta yani sık sık çöküyor. Ondan sonra Facebook zaten Instagram'ın sahibi, WhatsApp'ın da sahibi. Bazen hepsi beraber çöküyor. İşte bu merkezde yaşanacak sorunlardan dolayı bunlar olabilir. Bir kötü niyetli kişi merkezi ele geçirirse, merkeze sızarsa verileri değiştirebilir.
Bu açılardan büyük güvenlik zafiyetleri yaşıyor. Yani buna da tek nokta zayıflığı deniliyor. Single point of failure. Şimdi blockchain'in yaptığı şey şu. Bitcoin üzerinden örnek verecek olursak, blockchain üzerinde çalışan bir bilgisayar programının işlediği bütün veriler sisteme üye, sisteme bağlanmış, içinde o yazılımı bulunduran bütün bilgisayarlarda aynı anda tutuluyor. Yani biz Bitcoin'de para işlemi yapacağız, para alışverişi yapacağız. Paramızla ilgili bütün veriler, yani sizin ne kadar Bitcoin'iniz var, benim ne kadar var, kim kime ne gönderip alıyor, bakiyeler nasıl değişiyor, bütün bu veriler sizin telefonunuzda da Bitcoin yüklüyse sizin telefonunuzda da oluyor, benimkinde de oluyor, başka bilgisayarlarda da oluyor, hepsinde oluyor. Şu anda dünya çapında 40 binden fazla bilgisayarda Bitcoin yazılımı çalışıyor.
Hı hı.
Bunun avantajı şu. Tabii böyle olduğu zaman bütün, yani ta 2009'daki ilk verilerden beri bütün yapılan işlemler Bitcoin'in yüklü olduğu bütün bilgisayarlarda aynı anda tutuluyor. Bunun avantajı ve dezavantajları var. Birinci dezavantaj tabii ki yavaş oluyor bu sefer. Yani Instagram gibi hızlı olmuyor. Ama en büyük avantaj şu. Instagram gibi bir merkeze ihtiyacımız yok. Ya da Facebook gibi, WhatsApp gibi, başka bankaların kullandığı merkezler gibi, hatta merkez bankaları gibi. Yani bir merkezde olan birinin ben size para göndereceğim zaman bunu onaylamasına ihtiyacımız yok. Bugünkü düzende bankacılık sisteminde herhangi bir bankanın mobil uygulamasından bu işlemi gerçekleştirsek, bankanın merkezi serverına benim size para gönderme isteğim gider, orada onaylanır, size gelir.
Evet.
Ha tamam, bu sistem hızlı ama dediğim gibi güvensiz. Çünkü bankaya ulaşırlarsa, hacklerlerse verileri değiştirebilirler. Sizin paralarınız yok olabilir, benimkiler yok olabilir. İşte başvururuz, geri alırız falan filan, bir sürü hikaye olur ama. Ve en önemli özellik tabii orada bir bankaya ihtiyaç var. Yani koca genel merkezi var, işte şubeleri var, orada çalışan binlerce personel var ve dünya çapında on binlerce banka var bu sistemin işlemesi için. Ve bunların üzerinde de merkez bankaları var.
Hı hı.
Ama biz baştan beri yaptığımız tüm işlemleri, para gönder al, hepimizin hesap bilgileri, hepimizin bilgisayarında aynı anda olursa ve bir değişiklik olduğunda da blok zincir teknolojisi sayesinde bu değişiklikler işte belli bir sürede, Bitcoin'de zannediyorum 10 dakikada bir güncellenirse sürekli, o zaman ne oluyor?
Hı hı.
Merkezde bir onay otoritesine ihtiyacımız kalmıyor. Çünkü şöyle oluyor o zaman, ben Figen Hanım'a para göndereceğim. Bir Bitcoin göndereceğim. Figen Hanım'ın hesabında 0 Bitcoin var. Bende 10 tane var atıyorum.
Hı hı.
Ondan bir çıktı. Şöyle oluyor olay. Ben bu işlemi yapmak istiyorum diye Bitcoin ağına yayın yaptığımda, yani o 40 bin Bitcoin'in yüklü olduğu bilgisayara yayın yaptığımda hepsi görüyorlar. Benim hesabımda 10 var, sizin hesabınızda 0 var. Benden 1 çıkarsa, size 1 gelirse sizde 1 olacak, bende 9 olacak. Bunu hepsi biliyor. O yüzden birinin onay vermesine gerek yok. Sadece şahitlik yapıyorlar. Ha, şahidiz, evet, Erkan Bey gönderiyor Figen Hanım'a para diyorlar. Bu ne oluyor? Tabii ki bir, değiştirilemez. Çünkü birisi bir kötü niyetli bilgisayar gelse, 40 bin bilgisayarın arasına sızsa ve işte benim hesabımdakini 10'dan 9'a düşürmeye çalışsa, diyorlar ki hop bir dakika, biz hepimiz görüyoruz Erkan Bey'in 10 Bitcoin'i var, sen numara yapamazsın deyip hemen sistemden atıyorlar. Değiştirilemiyor. Geriye dönük olarak değiştirilemiyor. Merkezi bir otoriteye ihtiyaç yok. Yani koca koca bankalara, merkez bankalarına, orada çalışan personellere, onların kullandıkları işte kaynaklara, araçlara vesaire hiçbir şeye ihtiyaç yok. Ve tabii ki bunu nasıl kurguladıysanız bunu da kimsenin değiştirmeye imkanı yok. Bitcoin'i yazan Satoshi Nakamoto bunu demiş ki evet, bir Bitcoin sistemi olacak ve bu Bitcoin sınırlı olacak. 21 milyon adet. Başka da olmayacak. Şimdi bunu da değiştiremiyorsunuz blok zinciri olduğu için. Yani bugün Satoshi Nakamoto çıkıp gelse, işte gizliyor kendini veya belki de hayatını kaybetti, bilmiyoruz.
Hı hı.
O bile gelse bunu değiştiremiyor. O açıdan bir de en önemli üçüncü özellik var. Bitcoin'i kimse kapatamıyor. Çünkü o 40 bin bilgisayarı, dünya çapında 40 bin küsür bilgisayarı bulup hepsini tek tek kapatmaları gerekiyor. Oysa mesela bir bankada öyle değil. Banka merkezi o server'ı bulup çat diye kapatırsanız banka bitiyor. Veya Instagram mesela, devlet Instagram'ın bir şey yaptığı bir şeyi sevmedi. Gider merkezdeki serverları çat diye kapatır, biter. Ama Bitcoin'e kurumlar, kuruluşlar, başka merkez bankaları, kimse, başka blockchain'ler veya devletler teknik olarak kapatamıyor. Bunu daha önce bir sürü devlet denedi, yapamıyorlar. Teknik olarak kapanmıyor. Orada çalışmaya devam ediyor. Neden? 40 bin küsür bilgisayar bütün dünyaya dağılmış. Mesela Venezuela hükümeti kapatmak istedi. Evleri bastılar, tek tek bilgisayarları kapatmaya çalıştılar. Ne oldu? Dünyanın geri kalanında çalışıyor. Siz kapatmaya çalışırken siz iki tane bilgisayar kapattınız. O arada adam 3 tane başka bilgisayara yine Bitcoin yazılımı yükleyebilir. Yani bunu kapatmak için bütün interneti kapatmak gerekiyor. Hatta bile yeterli değil. Çünkü radyo sinyalleri üzerinden, uydu üzerinden de Bitcoin'i çalıştırıyorlar.
O açıdan kapatılması imkansız, bağımsız, sınırlı bir para. Bu özellikleriyle de tam olarak aslında altına benziyor. Altın da aslında altını ilk kimin insanlığın hizmetine sunduğu tarihi olarak bilinmiyor. İşte Bitcoin'in kimin tarafından yazıldığı da bilinmiyor. İşte altını da herhangi bir devlet engelleyemiyor. Yani istediğin kadar sen altını ben yasakladım de insanlar altını dünyanın her yerinde değer veriyorlar. Neden? Çünkü sınırlı bir para birimi. Altının miktarını hop diye hemen arttıramıyorsun. Aynı Bitcoin gibi işte Bitcoin de 21 milyonla sınırlı.
Burada coin daha çok mesela etmesi, transfer etmesi falan bunlar daha zor.
Ha, Bitcoin'in değişik, evet. Evet.
Fakat coin uluslararası platformlarda da para, hani para olarak kullanılabildiği ve çok rahat kullanılabildiği, dediğiniz gibi merkeziyetçi bir sistem yok.
Evet.
Herkes kendi merkez bankası aslında bir şekilde. Bundan dolayı rağbet gördü diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Yani başlangıçtaki ideolojik savunucuları açısından aynen bu özellikleri dolayısıyla rağbet gördü. Ben de işte 2013'te bir kitap yazmıştım. Orada Bitcoin bölümü vardı. İşte iyi ve kötü özelliklerinden orada bahsediyordum. Ve benim de işte bu işe başlamam sınırlı bir para olması ve bağımsız bir para olması nedeniyleydi. Fakat tabii ki insanların dikkatini şu anda bu özellikleri değil, bu benim anlattığımı belki Bitcoin'le veya başka coin'lerle ilgilenenlerin %95'i bilmiyor. Onlar sadece fiyatların yükselmesine bakıyorlar.
Evet.
Yani fiyatlar çok yükseldi, o zaman biz de bakalım, belki kısa yoldan zengin oluruz <laughs> diye bakıyorlar. O yüzden şu anda bir ilgi var. Bir de üçüncü bir sebep de şu, bu özellikleri özellikle dolara karşı, çünkü dolar sınırsız bir şekilde basılıyor Figen Hanım.
Evet.
2008 krizinden sonra Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası parası olarak, yani toplamdaki bütün para değil ama Merkez Bankası parası olarak bastığı doların, yani 200 yılda bastığı doların, 2008 krizine kadar 200 yılda bastığı doların yaklaşık 6,5 katını işte son 12 yılda falan bastı. Çok ciddi miktarda arttırdı. Çünkü Amerikan ekonomisi ve dünya ekonomisinde büyük sorunlar var. Sadece Amerika'da değil, işte Avrupa, Japonya, İsviçre, bunların hepsi tıpkı Amerika gibi çok korkunç oranlarda Merkez Bankası parası bastılar. O yüzden bu sene bunu fark eden kurumsal yatırımcılar da Bitcoin'e ilgi göstermeye başladılar. İşte Nasdaq firmaları, başta MicroStrategy isimli bir firma olmak üzere, işte onun arkasından Twitter ve yan kuruluşu Square, Onun arkasından PayPal, işte bu hafta haberi çıktı Visa, işte en önemlisi Tesla, işte hem kendisi satın aldı hem de işte Tesla araçları Bitcoin'le satacağını duyurdu. İşte bugün en son Morgan Stanley işte Bitcoin'e yatırım yapma konusunda bir açıklama yaptı. Yani bu sene 3 neden var. Bir, temel bu Bitcoin özellikleri. İki, fiyatların çok artmış olması ve bu yüzden özellikle işte bu hani koyun sürüsü gibi dediniz ya, bir inanılmaz bir kitle fiyatları yükselmesinden etkilenerek geldi ve üçüncü en önemli unsur da kurumsal yatırımcılar, özellikle yurt dışında, Türkiye'de de olduğunu duyuyoruz ama özellikle kurumsal yatırımcıların gelmesi bu sene çok hakikaten ilgi olmasını sağlıyor kripto paralara.
Alırken nelere dikkat edeceğiz? Kimler coin alabilir, kimler coin satabilir ve devletlerin ileride coin çıkarma ihtimalleri nedir? Eğer böyle bir şey olursa işte vergilendirme sistemine kadar aslında bunu cevabını arıyoruz sizden.
Evet, şimdi herkes kripto para alıp satabilir. Ama şunu tavsiye edebilirim ben. Bu işleri bilmeden, mesela Bitcoin ile ilgili az önce anlattığım şeyleri öğrenmeden, işte yatırım yapmayı düşündüğünüz coinleri araştırıp bu coin ne işe yarar? Yani Bitcoin evet böyle bir coin ama başka bir sürü coin var. Mesela işte Theta diye bir coin var. YouTube'un demin anlattığım gibi blockchain'e taşınması. Yani en basit söyleyebileceğim şekilde nedir? YouTube da merkezi, istediği anda istediği kişinin hesabını kapatabiliyor. Oysa Theta ne yapıyor? İşte blockchain üzerine bunu taşıyor. İşte daha özgürlükçü bir ortam vesaire. Bunun gibi bir sürü proje var. İşte Basic Attention Token diye bir şey var. İnternette dolaşırken sizin blockchain üzerinde hareket etmenizi sağlıyor. Mesela bugünkü işte bütün internet tarayıcıları da merkezi. Sizin verilerinizi alıp başkalarına satıyorlar. İşte bir başkası Facebook'un blok zincir versiyonunu yapıyor vesaire vesaire. Coin düşünüyorsanız bir yere yatırım yapmak için o coin ne iş yapıyor? Bu coin'in arkasında söylediği şeyleri gerçekleştirecek bir ekip var mı? Yani işte genelde çoğusu bilim adamlarıyla çalışıyorlar. O konuda işte blockchain konusunda, kriptografi konusunda işte yeterli bilim adamları. O bilim adamlarına bakacaksınız işte kimisi diyor ben Harvard'dan bilim adamı getirdim. Kimisi diyor işte bu adam blockchain alanında işte yıllardır uzman veya daha önce şu şirketlerde çalıştı. Bunlara bakın. Ve tabii ki en önemlisi coin çok iyi olabilir. Ortaya koyduğu proje muhteşem olabilir.
Ama o coin özellikle de şu yükseliş sezonunda neredeyse yaklaşık bir yılı geride bırakmışken teknik olarak ne durumda? Yani teknik analiz olarak. Çünkü coin çok iyidir. Ekibi de çok iyidir. İşte şeye de bakın, işte bir kitle var mı arkasında? Yani onu destekleyen, sosyal medyada takip eden yeterince kalabalık bir kitle var mı? Ona da bakın. İşte haberleri çıkıyor mu bu coin'in? Haber de çok önemlidir bu kripto para yükseliş sezonlarında. Yani öyle bir projedir ki sürekli haberi yayınlanacaktır. Mesela işte bu spor alanında faaliyet gösteren, taraftar token'ı çıkaran coinler, mesela adam diyor ki ben bu hafta işte atıyorum Manchester City ile anlaşma imzaladım. Çok büyük haber. İşte Real Madrid'le anlaşma imzalayacağım. Çok büyük haber. İşte ne diyor? İşte McLaren'la anlaşma imzaladım diyor mesela, bir Türk firması bunu yaptı. Çok büyük haber. İşte böyle haber potansiyeli taşıyan coinler mi? Bunların hepsine baktınız, hepsi okey. En önemlisi o coin en son olarak ne yapmış? Mesela şimdi insanlar, genelde küçük yatırımcılar ve bilmeyenler şöyle yaklaşıyorlar. İşte fiyatı çıkmış mesela, duyuyorlar. Holo acayip yükselmiş. O zaman alalım. Veya işte Chiliz, demin söylediğim taraftar tokenlardan birisi, alalım. Ya da işte Bitcoin alalım. Ya da Avalanche, işte bizim bir Türk hoca var, Emin Gün Sirer, çok başarılı Cornell Üniversitesi'nden. Çok muhteşem bir projesi var. Bana göre de teknolojik olarak dünyadaki belki de en iyi proje yani. İşte hemen alalım. Tamam alalım. Güzel, işte ekipler güzel, haber çıkacak, arkalarında ilgi var. Fakat bakalım bu coinler teknik olarak, teknik analiz olarak ne durumda? Yani çok mu hızlı yükselmişler? Çünkü çok hızlı yükseldiyse çok derin düzeltme yapması ihtimali vardır.
Ne demek bu Erkan Bey?
Yani mesela Avalanche'da mesela yaşandı bu.
Tamam.
İşte bir haber çıktı. Ben Avalanche'dan daha pandemi başlamadan önce bahsetmiştim. Yani Emin Hoca'yı kendi YouTube kanalıma davet etmiştim. İşte bir organizasyonu vardı. Oraya işte gitmiştim, kendisiyle tanışmıştım. Orada bir röportaj yapmıştım ve bunu YouTube kanalıma koymuştum. Daha o zaman Avalanche projesi borsalarda işlemde bile yoktu. Yani o ilk işleme girmeden önceki satıştan Avalanche alanlar, işte Avalanche'ın fiyatı daha sonra 2-3 dolardayken de bahsettim.
Hı hı.
Sonra 30 dolara çıktı. Ama bu yavaş yavaş bir yükseliş oldu. Yani yavaş yavaş, yani kripto para ne diyelim camiasına göre yavaş. Tabii başka piyasalara göre müthiş hızlı yine. Kripto para piyasasına göre yavaş yavaş yükseldi böyle 30 dolarlara falan. En son bir borsa açtılar bunlar. Merkeziyetsiz bir borsa açtılar. Onunla beraber fiyatı birdenbire 30'dan 60'a fırladı. Çok kısa bir sürede. Şimdi böyle olunca Teknik olarak bir düzeltme, yani aşağı doğru gidiş ama tabii sıfıra değil, yani bir düzeltme yapıp şöyle bir kendini tekrar bir taban yapması gerekir. O oldu. Bu sefer de 60'tayken, yani fiyatı çok yükseldi diye onu duyup alanlar 60'tan işte 30'lara, 28'lere falan düştüğünü gördüler.
Zararı.
Zarar, şöyle zarar etmeyebilirler. Yani satmadılarsa zarar değil. Kripto para piyasasında tekrar hemen o düzeylere muhtemelen gelecektir.
Uzun vadede.
Çok uzun.
Ama tabii biliyor, indir bir bluz alıyorsunuz, 2 gün sonra bir gidiyorsunuz yüzde indirmiş. Onun gibi bir şey Erkan Bey gerçekten, ama bu para olunca tabii bu rakamlar buna da benzemiyor gerçekten.
Evet, şimdi benzerini işte Chiliz yaşıyor. Bir çok yüksek değerlere çıkmıştı. İşte şimdi biraz aşağı geldi. Bütün böyle hızlı yükselen projelerde bunu bekleyebilirsiniz. Bu teknik olarak bir şeydir. Ben kendim teknik analiz uzmanı değilim. Siz de teknik analiz uzmanı olmak zorunda değilsiniz. Özellikle Twitter'da teknik analiz uzmanlarını çok rahat bulursunuz. Onlar büyük bir ihtimalle sizin ilgilendiğiniz coinlerin zaten teknik analizini yapmışlardır. Yapmadılarsa da rica edebilirsiniz. Hocam şu coin'in teknik analizini yapar mısınız diye mesaj atabilirsiniz Twitter'da. Çoğu da, yani %90'ı da o analizleri sizin için zaten yaparlar. Kimi bulacağız, ne yapacağız? Burada da bir mihenk noktası şu olabilir. Beni takip edin Twitter'da. Ben kimlerle iletişime geçiyorsam, işte bir teknik analistle mesela iletişime geçmişim. Onu beğenmediniz mesela, benim beğendiğimiyle beğenmek zorunda değilsiniz. Onun iletişime geçtiği kimler var, onlara bakarak bulabilirsiniz. Şöyle bir durum yok Figen Hanım. İşte bu kripto paralar hiçbir emek sarf etmeden acayip zengin olma araçları değildir kesinlikle. Emek sarf etmeniz gerekiyor. İşte coin'i araştıracaksınız. İngilizce metinler olacak genelde. Bunları işte translate'le veya işte bir şekilde çözeceksiniz veya kendiniz İngilizce biliyorsanız çözeceksiniz. İşte teknik analizini araştırıp bulacaksınız. Bulmanız da yetmez. İşte takip edeceksiniz. Haberlerini takip edeceksiniz. Yani böyle ben işte parayı buraya yatırayım, hemen de zengin olayım. Bu çok yanıltıcı bir düşünce. Hiçbir yerde emeksiz yemek bulunmaz. Burada da tabii çok önemli emek sarf etmek gerekiyor. Bakarsanız bağ oluyor, bakmazsanız maalesef dağ oluyor. Sorunuzun diğer kısmına geçince Devletler dediniz, kripto para çıkaracak mı ve vergilendirme konusu. Devletler mutlaka kendi kripto paralarını çıkaracaklar. Fakat işte bizim Türkiye'de de bu konuyla ilgili çalışma var. Cumhurbaşkanlığından da açıklama geldi. 2021 sonunda muhtemelen bizim kripto parayla ilgili altyapı çalışmaları bitmiş olacak. İşte Çin bu konuda çok ileride. Avrupa Birliği düşünüyor. Ve şöyle diyelim, devletler neden kendi kripto paralarını çıkaracaklar? Onun şeyi farklı. Yani bizim kripto paralara yaklaşımımız şu. Yani biz yatırımcılar olarak bağımsız kripto paralara, Bitcoin ve diğerlerine. Bunlar bağımsız olduğu için ve çoğu da sınırlı paralar olduğu için bunların enflasyona karşı bizi koruma ve tabii iyi bir projeye de yatırım yaptıysak bize ciddi gelir kazandırma fırsatları var. Yani enflasyona karşı koruma ve yatırım olarak değerlendiriyoruz. Kurumsal yatırımcılar da öyle değerlendiriyor. Ama devletler şöyle kripto para çıkaracaklar. Devletlerin çıkardığı kripto paralar Bitcoin ve benzeri gibi büyük bir ihtimalle sınırlı paralar olmayacak. Çünkü devletler parada sınırı pek istemezler bugünkü devletler. Aslında ben olsam sınırlı para yaparım da o farklı. Bugünkü devlet anlayışı öyle değil. Tarihte aslında sınırlı para kullanan çok devlette var. Bugünkü devletler sınırsız para kullansalar bile kripto parayla aslında şu özelliğin peşinde olacaklar. Kripto para aynı zamanda programlanabilir para demek. Yani çok daha etkin para politikası uygulayacaklar. Mesela seçecekler. Diyecekler ki biz sana dijital Türk lirası veriyoruz. Ekonomi mesela kötü durumda. Mesela geçtiğimiz 2018'de bir kriz oldu Türkiye'de. Bütün iş adamlarına kredi verdi devlet. Ne oldu? İş adamları onu yatırım yapacaklarına gittiler. Mercedes'lerini yenilediler, yatlarını yenilediler. Falan. Belki kız arkadaşlarını yenilediler. Öyle yapanlar da olmuş olabilir. Ama devlet dijital lirayla şunu diyebilecek. Ben sana bu dijital lirayı veriyorum. Akıllı kontratla sen bununla yatırım aracı alacaksın, yatırım yapacaksın. Aksi takdirde bu para çalışmayacak. Çünkü böyle programlayabilecek. Hatta buna zaman da koyabilecek. Diyecek ki 6 ay içinde bu parayı yatırım için kullandın, kullandın. Kullanmazsan dijital liran cüzdanında yok olur bile diyebilecek. Devletlerin çıkaracağı kripto paralar böyle kripto paralar olacak. Vergi konusuna gelince de bugün bir açıklama oldu. İşte maliye borsalardan bütün kullanıcıların bakiye ve diğer bilgilerini istedi. Yani ne kadar Paranız var kripto para borsalarında ve diğer bilgileriniz. Önce herkes bunu vergi için istiyor zannetti. Hepimiz korktuk. Eyvah vergi mi geliyor, çok sert bir vergi mi geliyor diye. Maliye Bakanlığı olunca da. Ama ortaya çıktı ki sonra bakanlıktan yeni bir açıklama yapıldı. Bu konu denildi, bilgi istenmesi MASAK'la ilgili, yani işte kripto paraların suçta kullanılması, terörün finansmanında kullanılması vesaire gibi bir konuya karşı tedbir alma amaçlıdır denildi. Vergi şu anda masada yok denildi ama o da mutlaka gelecektir. Bizim o konudaki beklentimiz yatırımcılar olarak şu: çok yüksek vergiler alınırsa teknik olarak bu para birimlerinin yurt dışında bilinmeyen mecralara gitmesi de çok kolay. O açıdan makul vergi oranlarıyla Türkiye'de paranın tutulması, Türk borsalarında tutulması ve burada harcanmasının sağlanması vergi hasılatı açısından da maliye için çok daha kazançlı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi katılımcı arkadaşlarımızın soruları var. Onları soracağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Sadece bir ana temalar var. Onları sormak istiyorum. Görüyorum yazdığınız soruları. Şimdi akıllı fatura diye bir şey var sevgili hocam. Bu konuyla ilgili bize bilgilerinizi aktarır mısınız? Çünkü hem insan iş gücünü azaltıcı fakat bir taraftan da kişiyi garantiye alan bir sistem olarak önümüze konuyor. Bu tam olarak ne demek? Ne zaman hayatımıza geçer? Bu konuyla da ilgili sizlerden görüş alalım lütfen.
Akıllı fatura dediğiniz muhtemelen akıllı kontratlar olarak geçiyor. Yani bunu bir fatura olarak da düzenlemek mümkün ama genel olarak bütün her şey için kontrat olarak düzenlemek mümkün. Yani blockchain üzerinde bir sözleşme yapıyorsunuz. Akıllı kontrat. Blockchain üzerindeki